Selamünaleyküm, hoş geldiniz değerli örgücüler. Nasılsınız? Hepinize Semahat 04 Semahat'ten kucak dolusu selamlar, sevgiler göndererek yine bir çalışmayla birlikteyiz. Bugünkü çalışmamız kalın ip kalın şiş. Birazcık böyle tembel işi diyeceğim. Kimse alınmasın. Kendim için söylüyorum. Hızlı biten, hemen giyebileceğiniz, kışın sıcacık, yumuşacık bir hırka modeli yapacağız. Ya da yelek, ne isterseniz. Yine yakadan başlayacağız. Hiç dikişsiz bitireceğiz. Fakat bitirilişi siz değerli takipçilere ait. Ben yaka ayrımlarıyla birlikte modelimi anlatmaya başlayacağım. Siz de eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Neyle yapacağız? Lavita Gold. Güzel bir hardal rengi seçtim. 100 gram. Renk numaramız şurası. Aynı rengi aynı ipe ulaşabilirsiniz. Bunun için de 4 numara bir şiş kullanacağım. 4,5 numarayı da kaldırır. Fakat benim elim biraz gevşek olduğu için 4 numarayla başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip ve başlayalım. Bunu tunik yaparsanız 8-9 tane gider bu şekilde. Tahminim. Normal yaparsanız 5 tane yeterli diye düşünüyorum. Yine de bir tane fazla almanızı öneririm. Hemen ipimiz dolaşmış neyse. İpimizi içeriden aldık. Böyle 1-1,5 metre kadar fazla bırakın ipinizi, sorun olmasın. Şişime bu kalınlıktaki bir iple ben 80 ilmek başlayacağım. Şöyle 1 metre, 1,5 metre kadar bırakıyorum ve 80 tane ilmek başlayacağım arkadaşlar. Kalın ip, kalın şiş, hızlı biten, sade, fakat sadece yakadan başlayarak önde modelimiz var. Bu kadar. Ön pat yerine 3 tane düz ilmek kullanacağız. Ön pat yok. Spor bir hırka yapacağız. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Toplamda 80 tane ilmek attım değerli örgücüler. Şimdi hemen birinci sırayla başlıyorum. Birinci sıra örgümüzün arka yüzü oluyor. Kenar ilmeğimi ters ördüm.
Bir ilmek daha ters ördüm. Üçüncü ilmeği de ters ördüm. Burası benim ön. Şimdi bunun devamında bir düz bir ters yapacağım. Tamam mı? Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şiş buna biraz küçük, ince geldi ama bir düz bir ters olarak örgüme devam ediyorum. Diğer tarafa kadar bir düz bir ters örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. Burada yine 1, 2, 3, 3 tane ilmeğimi ters olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arka yüzden ördüğüm kenar ilmeğini ön yüzden örmeden alıp devam ediyorum. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3. 3 tane ilmeğimi bakın burada düz ördüm. Şimdi buradan itibaren başlıyorum. Burgumu koyacağım. Burası ön. Bir ters, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi 2, 4, 6. 6 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ters. Devamında bir ters bir düz. Diğer tarafa kadar bir ters bir düz. 6 tane düzün sağında ve solunda birer tane ters ilmek olmalı. Ön yüzden bakınca. Sıra sonuna kadar bir ters bir düz olarak örüyorum. Şimdi bakın burada da yine 6 tane düz yapacağız. Bu 6 tane düz yapmak için 3 kenar ilmek, bir ters, 3, 6. Burada düz denk geliyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bu düzü yaptıktan sonra bir tane ilmek artıracağım. Yani sizin başlayacağınız ilmek bu bir kereye mahsus 81 ilmek başlayacaksınız arkadaşlar. Ters ördüm. Bunu da hemen şurada hatırlatayım. Toplam 81 ilmek başlayın. Tamam mı? Şuraları, kolları yapacağız. Ayarladıktan sonra size anlatacağım.
Bir ilmek eksik oldu. Ben onu artırdım zaten. Devam ediyorum. Bir tersten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Önde lastik yok. Ben örgüyü tamamlamayacağım için ilik yapımı kanalımda mevcut. Onu da bakıp oradan ilikte açabilirsiniz. Fermuarlı yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Spor bir hırka. İster uzun yapın, ister kısa tunik şeklinde yapın. Ön düz inecek. Bu sıramı da gördüğüm gibi örüyorum. 3 ters, 1 düz, 6 ters. 6 tane ters yaptım. Yine bir ters, bir düz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar örüyorum. Yine sıra sonunu birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir düz, 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ördüm. Şimdi burgumuz için bir sıra daha yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Yine 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi ördüm. Tersimi ördüm. İlik kısmını da şuradan açarsınız sevgili hanımlar. İsterseniz bu arada bu ilik kısmını hemen sizinle paylaşayım. Çeviriyorum. İlik açacağım. İliğin büyüklüğüne göre ne kadar istiyorsanız o kadar büyük yapabilirsiniz. Artık bundan sonra kenar ilmeğimizi, ilik yerimizi bu şekilde uzun bir ilik. Bir sıra ördüm. Bakın. Büyük düğmeli yapacaksanız bu şekilde yapın. Bu benim ikinci sıram. Döndüm. Kenar ilmeğini artık örmeden alıyorum. Sıramı tamamlıyorum.
Bakın kocaman bir ilik yeri oluyor burada. Şimdi bunun için şöyle bakıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmek attım. Örgüme devam ediyorum. İlik yerimi açtım. Örgüme devam ediyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Bir sıra daha aslında bu sırada burgumuzu yapabiliriz hanımlar. 1, 2 tane ilmeğimi ördüm. Burada benim 4 tane ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. Bunu burgu yapacağım. Üçlü bir burgu yapıyoruz ama ikili ilmekten oluşan. Bunu eğer isterseniz 9 ilmek yapıp üçer üçer de yapabilirsiniz. Burgumu yaptım. Soldaki ilmeklerimi ön yüzden sağa aldım, düz ördüm. Çok basit. 3 ve 4. Birinci burgumuzu yaptık. İkisini ördük. İkisini burgu yaptık. Şimdi devam ediyorum. Diğer tarafa kadar bir ters bir düz olarak sıramı tamamlıyorum. Diğer öne geldim. Diğer önünde yine bir tersten sonra bir, iki ilmeğimi ördüm. Burada görmüş olduğumuz 4 tane ilmeği yer değiştiriyoruz. Sol elimdeki şişe arkadan sağdaki ilmekleri aldım. Soldakini de sağa aldım. Yine aynı teknikle düz olarak örüyoruz. Düz olarak ördüm. Şimdi burada bir tersimi ördüm. 1, 2, son ilmeğimi artık örmeden alıyorum. Çünkü ön sarkmasın. Çevirdim. Yine ayrımları yapıp sizlerin eline vereceğiz. Kendiniz ölçünüzü ayarlayıp yapacaksınız. 6 tane, 3 tane kenar ilmeğimi ters ördüm, bir düz ördüm. 6 tane ilmeğimi ters olarak burgunun ilmeklerini ördüm. 6. Diğerini bir ters bir düz olarak devam ediyorum. Diğer tarafa kadar. Şimdi bu sıra arka yüzden burgumuzdan sonraki birinci sıra. Her 3 sırada bir burgu yapılacak. Buraya geldik. Bakın ilik yerimiz var burada. Hemen bir tane düzüm var. Bu düzünden artırmış olduğum ilmeği birlikte ördüm. Ve çeviriyorum. Bu büyük şal düğmesi için. <clears throat> Pardon. Çevirdim ve devam ediyorum. Bu ikinci sıra. Burgudan sonra ikinci sıramız bu.
Hiçbir işlem yok. İkinci sıramı da yapıyorum. İkinci sıra ön yüzü de bitirdik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü sıra arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. 6 tane ters. 6 ters bizim burgu ilmeklerimiz. Bir düz, bir ters olarak bu sıramızda tamamlıyoruz. Yine ilik yerine geldik. İlik yerinde ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Burada görmüş olduğum ilmekle 3 tane başlamıştık ya, ikisini birlikte ördüm. Şimdi geri çevirdim. Fakat bu yakayı eğer yüksek bir yaka istiyorsanız daha yapmanız gerekiyor. Bu nasıl bir ölçü? Şöyle bakınca tam bir genç kıza, genç delikanlıya olabilecek. Çok kilolu olmayacak. Şöyle diyelim. 36-38 bedene olabilecek bir ölçüde ben bunu en son mezroyla da vereceğim size. Şimdi hem ayrımları yapıp hem ön yüzden burgumuzu yapacağız. Şimdi hemen ayrımları nasıl yaptım sevgili hanımlar, bakın. Biz burada 81 ilmek başlamıştık. 81 ilmeğin 13'ünü kollara verdik. Birer tane reglan ilmeğimiz var. 15'ini önlere verdik. Diğer kol da aynısı. Arkaya kaç ilmek kaldı onu da hemen sayıyorum. Arka bedende 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ilmek var. Arka bedende 21 ilmeğimiz var. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Örgümü düz yapacağım. Siz dilerseniz modelli yapabilirsiniz. Hemen ilik ilmeğimi aldım. Döndüm. Şimdi bir önceki sırada 3 sırada bir burgumuz yapılacak. Bu taraftaki ilmekleri 4 tane ilmek arasında yapmıştım. Bu tarafa geldi. Şimdi buradan bu tarafa gelecek. Ne yapacağız? İkisini örmeden aldım. 4 ilmeğim var. İkisini ördüm. 2 ilmeğimi ön yüzden parmaklarımla kavrayarak şişimi aldım ve düz olarak ördüm.
Diğer ilmeklerimi de düz. Her burgudan sonra 3 sıra öreceğiz. Şimdi devam ediyorum. Düz örgü örüyorum. Lastiklerimi örüyorum, pardon. Tersimi ördüm, düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördüm. Şurada hemen bir tane artırmamı yaptım. Gizli artırma. Bir tane reglan ilmeğimi ördüm. Yine kola geçtim. Kolda 13 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şişle örgü bilen her yaş grubunun çok rahat yapabileceği bir model seçtim. 36-38 bedene de rahatlıkla olabilir. Yine de ölçüleri vereceğim. 13 ilmeğimi ördükten sonra tekrar artırma yaptım. Bu bizim sabit ilmeğimiz, buradan ilerleyecek. İstediğiniz genişliğe ulaşana kadar. Arkadaki ilmeklerimi örüyorum. Hepsini düz olarak örüyorum. Şu anda arkada benim 21 tane ilmeğim var. Önlerde 15'er tane ilmeğim var. Reglan artışlarımızı yaparak devam ediyoruz. Arka beden ilmeklerimi ördüm. Yine bir tane artırdım. Reglan ilmeğimi ördüm. Artırdım. Bunun sağında ve solunda sürekli ön yüzden artırma var. Arka yüzden hiçbir işlem yok. Tamamen ters örgü olarak örüp geleceğiz. Koldaki ilmeklerimi de ördüm. Her kolda 13 ilmeğim var. Artırmamı yaptım. Yine bir artırma yaptım. Ön bedene geçiyorum. Ön bedene iki tane düz ördükten sonra tersimi ördüm. Pardon arkadaşlar. Reglan ilmeğim, artırmamı yaptım. İki tane düz ördüm, bir tane ters ördüm. Ne yaptım ben? Lastiğe gitti aklım. Tekrar alıyorum, özür dilerim. Artırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz olarak ördüm.
3, 4. Evet. Her iki tarafta da 4 ilmeğimizi düz olarak ördük. Ördükten sonra buradaki ilmeğimi bu tarafa yapacağım. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Diğer 2 ilmeği ördüm. Örmeden aldığım ilmekleri ön yüzden aldım. İkisini de düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeklerimin ikisini örüp diğerini boşalttım. Şimdi arka yüzden ilmeklerimizi şuraya kadar bir sıra örüp geliyorum. Şimdi burada sevgili hanımlar iki kez bir kısa satır uygulaması yapacağım. Hafif bir yakada düşüklük yapacağım. Koldaki ilmeklerin tamamını örüyorum. Artırmalarımı da hepsini ters örüyorum. Ana ilmeğimi ördüm. Bakın burası ön beden. Ön bedende bizim şu tersin yanına kadar, düzün yanına kadar olan 2-4 tane ilmeğimiz vardı. Bir tane de artırmıştık. Artırmayı ördüm. 1, 2, 3. 3 tane ilmek ördüm. Burada benim 2 tane ilmeğim kaldı. Çeviriyorum. Çevirdim. Aynen bu şekilde arkaya doğru yıktık. Devirdik. Hem artırmamı yapıp hem örüyorum. İki kez kısa satır uygulaması yapacağım. Fazla yapmayacağım. Yine reglan artışımı yaptım. Düz ördüm. Reglan artışımı yaptım. Düz ördüm. Diğer kola kadar ilmeklerimi reglan artışı yaparak düz örgü olarak örüyorum. Reglan artışımı yaptım. Hep aynı şekilde reglan artışımı yaptım. Arka bedene geçtim. Arka beden örüyorum. Şimdi diğer bedene geldim. Kolu bitirdim. Öndeki ilmeklere geçiyorum. Reglan ilmeğimi ördüm bir tane. 1, 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi de ördüm. Çeviriyorum. Bu tersinden de bu şekilde. İpimi arkaya aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak yine diğer tarafa kadar örüyorum. Reglan ilmekleri de hepsi ters olarak diğer tarafa kadar örelim.
Arka yüzden ön bedene kadar reglan ilmeklerime dahil hepsini ters olarak ördüm. Şimdi bakın kısa satır ilmeğime geldim. Şurada bizim kısa satır ilmeğimiz var. Bunu aynen bu şekilde örüyoruz. İpi kendimize doğru aldık. Yani iki kat örer gibi. Tamam. Şöyle iki kat örer gibi, ya iki ilmek örer gibi ördük. Şöyle yerleştirdik. Burada benim iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki tane ilmeği de alıp tekrar dönüyorum. İki kez dönmüş olduk. Ön yüzden alırken ipimi arka tarafta şu şekilde yapın. Şimdi hem örüp hem artırmalarımı yaparak diğer tarafa doğru ilerliyorum. Reglan artışımı yaptım. Düz ördüm. Reglan artışımı yaptım. Düz ördüm. Reglan artışlarımızı yaparak diğer öne kadar gidiyorum. Diğer öne kadar geldik. Şimdi sevgili hanımlar bakın bu düz örgülerde örgünün daha düzenli düşmesi için şu artan ilmeklere biraz dikkat etsek düz ördüm. Tekrar artırdım. Buradaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kısa satır ilmeğime geldim. Aynen bu şekilde ördüm ve hafif şöyle bir yerleştirin. Burada iki tane ilmeğim var. Yanında tersimiz var. İki ilmeği de aldım. Artık dönüyorum. İki kez kısa satır ilmeği uyguladık. İpim benden tarafa iken ipimi arkaya alıyorum. Bu dönüş yerlerimiz çirkin durmasın diye bu tekniği uyguladık. Yani ipi o şekilde arkaya aldık. Arka yüzden hiçbir işlem yok. Tamamen ilmeklerimizi ters olarak öne kadar örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi ördüm fakat modelimize uygun olacak şekilde biz hani burguyu yaptık ya, burguyu yapınca burgunun üzerinden örgü gitmeden dönüş yaptık. Şimdi burada tekrar bir dönüş daha yapacağım ki sıramız tamamlansın. Yani beni takip edin. Kısa satır ilmeklerimi örüyorum. Burada dönüş yaptığım ilmeği de ördüm. Evet. Şimdi buradan sadece şu düzümü alıp dönüyorum artık. Tamam mı?
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, burgumuzu yaptık. Mecburen ipimde de düğüm çıktı. Kontrol ettim, dönmüyoruz. Devam ediyoruz. Hani burgu sıralarımız aynı gelsin diye devam ediyoruz. Burgu sıramızı hem burgumuzu yaptık hem de kısa satır uygulamasını yaptık. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak öreceğim ama bu düz ilmeğimi şuradaki ilikle birlikte örüp döneceğim. İlikle birlikte ördüm ve bir kez daha döndüm. Büyük bir ilik yapmış olacağız. Eğer bunu daha küçük düğme kullanacaksanız şimdi kalın ipe büyük düğme iyi gider. Kalın iple örülen örgüye küçük bir düğme yakışmaz zaten. Zaten spor, mont tarzı bir şey yapıyoruz. İlmeğimi aldım. Tekrar ilmeklerimi örerek ön yüzden artırmalarımı da yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dediğim gibi ön yüzde artırma var, arka yüzde hiçbir işlem yok. Düz, sade, hızlı ilerleyen spor bir ceket modeli. Artırmalarımız bu şekilde. Diğer öne kadar artırmalarımızı yaparak ilerleyelim. Ön bedene kadar artırmalarımızı da yaparak sıramızı tamamladık. Sevgili hanımlar, bakın burada da kısa satır ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki tersi ördüm. 6 tane düzümü örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3. ilmeğimi örmeden aldım. Eğer sizin kenarınız çekmiyorsa, sorun olmuyorsa örebilirsiniz her iki yönden de. Şimdi arka yüzden bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak sırayı tamamlıyorum. İliğin son ilmeğine geldik. Son ilmeğini de sevgili hanımlar, bakın burada son ilmek artık. Bu son ilmeğini aynen bu şekilde öreceğim ama şuradan ilmeğim bol olduğu için kaldırdım ve daha düzgün durmasını sağlamak için ördüm.
Kenar ilmeklerim ters, diğer ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle kocaman bir ilik yeri açmış olduk. Bunu isteğinize bağlı. Dediğim gibi hiç ilik istemiyorum dersin, işte fermuarlı istiyorum dersin, fermuarlı yaparsınız. Bunu gösterme amaçlı anlattım değerli örgücüler. Bayağı da büyük oldu. Hani şöyle kocaman düğmeler var ya, o düğmeler buna çok yakışır. Kenar 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi burada tekrar burgumuzu yapacağız. Bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm. Burgumu yapacağım. İlk başta 2 ilmek, 1, 2. İlk baştaki işlemin aynısını uyguluyorum. Şu şekilde yapıyorum. İkisini arkadan aldım. İkisini de öne aldım ve örüyorum. Her 3 sırada bir bu burgu işlemi olacak. Burada bir düğüm var. Düğümün görüntümüzü bozdu arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben bunu bir miktar öreceğim. Aslında ayrımları yaptım. Burgu, model sizin tercihiniz sevgili hanımlar. Ben kalın ip, kalın şişle kaç ilmek, kaç bedene uygun olur onu anlattım. Biraz sonra da ölçüler vereceğim. Şimdi ön yüzden hem artırmalarımı yapıp hem bir miktar örerek devam ediyorum. Biraz yapıp sonra ölçülerini birlikte alalım.